Kırmızı çiçek ve büyük yaprak. Ormanın derinliklerinde narin bir kırmızı çiçek yaşardı. Bir gün hava aniden çok ısındı ve güneş yakmaya başladı. Kırmızı çiçeğin taç yaprakları sıcaktan bükülmeye, rengi solmaya başladı. Hemen yanındaki geniş yapraklı bitki çiçeğin zor durumda olduğunu gördü. Kendi büyük yaprağını bir şemsiye gibi çiçeğin üzerine doğru eğdi. Onu serin bir gölgeyle korudu. Akşam olup hava serinlediğinde kırmızı çiçek tekrar canlandı. Komşusuna teşekkür etti. Geniş yapraklı bitki ise gülümsedi. "Senin rengin ormanı güzelleştiriyor. Benim görevim ise seni korumak" dedi. O günden sonra güneş ne zaman çok çıksa büyük yaprak küçük çiçeğe hep siper oldu. Umudun resmi. Mavi köyün büyük duvarına Umudun resmini çizmek istiyordu. Ama ilk denemesinde boyaları birbirine karıştı ve kocaman bir leke oluştu. Mavi pes etmek üzereyken bilge ressam yanına geldi. "Hatalarını silmeye çalışma, onları resminin bir parçası yapmayı öğren" dedi. Mavi bu öğüdü dinledi. O büyük sarı lekeyi görkemli bir aslan yelesine, karışan mavi boyaları ise coşkulu dalgalara dönüştürdü. Günlerce sabırla çalıştı ve sonunda herkesi hayran bırakan bir eser ortaya çıkardı. Minik Sincap Fındık. Minik Sincap Fındık, annesi ve babası ona "Sakın şu yüksek dala çıkma, rüzgar çok şiddetli" dediğinde dinlemedi. "Ben zıplayabilirim" diye düşündü ve en tepeye tırmandı. Ancak bir anda kuvvetli bir rüzgar esti ve Fındık neredeyse daldan düşüyordu. Son anda sıkıca tutundu ve korkuyla titredi. Annesinin ve babasının yanına geri döndüğünde onların sözünü dinlemenin ne kadar önemli olduğunu anladı. O günden sonra Fındık ne zaman bir şey yapacak olsa önce anne ve babasına danıştı. Böylece hep güvende ve mutlu oldu. Paylaştıkça büyüyen elma. Uzak bir vadide kocaman ve kırmızı elmalarla dolu tek bir ağaç varmış. Bu ağacın adı Cömert Ağaç'mış. Köyün en hızlı koşan çocuğu olan Mert bir sabah erkenden kalkıp ağaca gitmiş. Niyeti ağaçtaki en büyük ve en parlak elmayı kendine alıp kimseyle paylaşmamakmış. Mert ağaca tırmanmış, en tepedeki dev gibi elmayı koparıp cebine koymuş. Tam aşağı inecekken ağacın altındaki bir tavşanın üzgünce toprağı eşelediğini görmüş. Tavşan yavrusu için yiyecek arıyormuş ama her yer kurumuş.
Mert önce elmasını sıkıca tutmuş, "Bu benim hakkım, ben buldum" diye düşünmüş. Ama sonra tavşanın yorgun halini görünce içi cız etmiş. Cebindeki o koca elmayı çıkarıp tavşanın önüne bırakmış. Tavşan büyük bir iştahla elmayı yemeye başlamış ve Mert'e teşekkür eder gibi bakmış. O anda garip bir şey olmuş. Mert elmayı verdiği için üzüleceğini sanırken içini tarif edilemez bir sıcaklık kaplamış. Eve dönerken yolda yaşlı Ayşe teyzeyi görmüş. Sepeti çok ağırmış. Mert hemen koşup sepeti taşımış. Ayşe teyze de ona bahçesinden bir tane kurabiye vermiş. Mert o gün şunu fark etmiş. Elmayı tavşana verdiğinde tavşan doymuş. Ayşe teyzeye yardım ettiğinde teyze dinlenmiş. Mert ise hepsinden çok çok mutlu olmuş.